Ülkemizde faize bulaşmayan bir sistemle rızık kazanma durumumuz var mıdır? Hemen hemen her sistemde ucunda bucağında gizli veya açık bir şekilde faize bulaşmış durumda gibi gözüküyor bütün sistemler. Bir yol önerebilir misiniz?
Şimdi başkasının ne yaptığı bizi ilgilendirmez. Benim ne yaptığım önemli. Yani benim elime geçen parayı adam faizden kazanmış olabilir. Şimdi haramlık iki türlüdür. Birisi haram li ayni, birisi haram li gayri denir. Yani birisi şeyin yapısından kaynaklanan şeyden dolayı haram olur birisi. Birisi de başka bir sebepten dolayı haram olur. Mesela domuz eti kim satarsa satsın, kimden de olursa olsun haramdır. İçki de öyledir. Ama mesela şimdi şu para helal mı haram mı? Ben bunun yerine şarap gösterirsem helal mı haram mı ne derdiniz? Haram. Peki bu para helal mı haram mı? Diye helal diyeceksiniz çünkü sizin elinizde olduğuna göre bir yerden çalmış değilsiniz. Aksi sabit oluncaya kadar helal diyeceksiniz değil mi? Peki haramsa bu sadece bana haramdır. Ben bunu Yahya'ya normal yollardan verdiğim zaman Yahya'ya helaldir. Yahya beni benden normal yollarla alırsa helaldir. Onun için bu tür haramlar o suçu işleyen kişiyle sınırlı kalır. Falanca adam bu parayı gayrimeşru yollardan kazanmış falan. Ya ben bu insanları araştırma görevim yok. Allah tecessüste bulunmayın diyor. Adam gelmiş, ben de şu suyu satıyorum. Kaç lira? Şu kadar fiyat. Verdim, aldım. Parayı nereden kazanmış? Bu adamın o parayı bir yerden çaldığını görürsem o zaman müdahale etmem ve o kişiyi uyarmam lazım. O, hem onu hem de malı çalınan kişiyi, bak bu adam böyle böyle yaptı, ben, ben şahidim demem lazım. O ayrı. Ama onun dışında yani o haramlık sadece o adamın kendisini ilgilendirir, beni ilgilendirmez. Dolayısıyla biz kendi yaptığımız işlere bakalım. Biz doğru iş yapıyorsak ne Cenab-ı Hak ne la yadurrukum men dalle izâ ihtedeytum. Siz doğru şey yapıyorsanız yanlış yapan kişinin size bir zararı olmaz.